Merhaba arkadaşlar, yeni bir Rise of Kingdoms videosu ile sizlerle tekrardan birlikteyim. Arkadaşlar, en son videomda Tepeden Tırnağa etkinliğinden bahsetmiştim ve bu etkinlikte ee, yani en kötü ilk yüze girmek, ortalama ilk elliye girmek ya da en iyi bir sonuç alabiliyorsanız da ilk yirmiye girmenizi tavsiye etmiştim. Sebebi de efsanevi komutan heykeliydi. Bugün biz iki tane daha efsanevi komutan heykelimizi aldık. Bir tane de V I P on olduğum için bugün yine geldi efsanevi komutan heykeli. Yani bugün toplamda üç tane aldım. Bu da beni üç gün ileri atmış oldu. Şunu açalım bir. Arkadaşlar, böyle etkinlikler oynadığınız zaman yani ne olursa olsun aslında hep kârda gibi bir şey oluyorsunuz. Çünkü efsanevi komutan heykelinin bir tanesinin değeri V I P dükkanında, o da V I P on beşseniz eğer, affedersiniz on altı mıydı on beş miydi? Hemen bakalım şuradan. Hemen bakıyorum. V I P on üç. Evet. V I P on üçseniz eğer V I P on üçte size iki bin cevher karşılığında veriyor. Efsanevi komutan heykeline. Sanırım öyle hatırlıyorum. iki bin olması gerekiyordu. iki bin cevher karşılığında veriyor. Ee, ben bugün tepeden tırnağa etkinliği bittikten sonra e, yine buna benzer etkinlik geleceğini umuyordum. Ee, bu savaşa hazır etkinliğiydi sanırım. Asker basıyorduk ve askerlerden belirli bir miktarda askeri hızlandırma kullandığımız zaman bize e, iki tane altı yüz ellilik cevher veriyordu diye hatırlıyorum. Ama o etkinlik gelmedi. Ben de çok üzüldüm buna karşı. Ama e, planımızın oluşmasında biz birinci aşamayı tamamladık. Hemen birinci aşamanın ne olduğunu söyleyeceğim. Şu gördüğünüz yetmiş üç bin cevher birikti ve sonunda ben herhangi bir K V K'sı bitmiş, yani, e, daha ilk K V K'sına girmiş ve, e, K V K'sı bitmiş bir krallığa gidersem Alex çarkına yetişebileceğim ve Alex çarkında yüz kere çevirme yapacağım. Bunu da videoda söylüyorum. Bunu da size yapıp videoya çekeceğim yüz çevirmeyi. Şu anda şanslıyız. Neden şanslıyız? Hem efsanevi komutan heykellerimiz birikti. Hemen şöyle göstereyim. yüz yirmi bir tane heykelimiz birikti. Bu benim için çok iyi bir şey çünkü Alex'in çarkı çevirdiğim zaman ben bütün heykellerimi Alex'e vermeyi düşünüyorum. Çünkü benim e, zaten önceki videolarımdan da bahsettiğim gibi Richard'ın bozuk. Bunu biliyorsunuz. Yani Richard'ın aslında son yeteneğini açmamış olsaydım, ki düşük bir ihtimal yani. Hani normalde basabilirim buna da. Herhangi bir problem olmaz. Ama gene de ben riske atmak istemiyorum. Neden güzel bir komutan yani Richard da güzel bir komutan da neden bozuk olmayan bir komutanı kasmayayım ki diye düşünüyorum. Çünkü bir daha Richard'ın e, çarkı gelmeyecek diye biliyorum. Yani gelecekse de çok yeni açılmış krallık, ya çok eski olan krallıklarda gelir. Çünkü Richard'ın çarkı e, daha krallık göçe açılmadan geliyor diye hatırlıyorum ben. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Çünkü çok eski açılan bir krallığa da gitmek istemiyorum. Sebebi şu, sadece bir çark için orada e, otuz gün boyunca bekleyeceksem benim e, en az envanterimde yedi, on dört, yirmi bir, yani benim en az iki yüz on bin ya da iki yüz yirmi bin, affedersiniz iki yüz on dokuz bin ya da iki yüz yirmi bin cevherim olması gerekiyor. Bu, bunu da biriktirmek gerçekten çok uzun sürer diye düşünüyorum. Bu yüzden de ben e, yani dediğim gibi Alex kasmayı düşünüyorum. Tabii Richard kasacak mıyız? Tabii ki de kasacağız. E, ama bir planım daha var. Aslında Alex'ten sonra e, Charles Martel'in ikinci yeteneğini de beş yapmayı düşünüyorum. Çünkü ilk iki yeteneği beş olduktan sonra, yani altmış level yaptığımız zaman Charles, Mart Charles Martel'i hem ilk iki yeteneği açıyor, son iki yeteneği açılacak. Son yeteneği zaten karşı saldırı hasarı veriyor. Yani ben önde Alex, arkada Charles Martel kullanabilirim. Ki Alex aldığım zaman e, aslında saldırıya yönelik de kasabilirim. Şimdi buradan saldırıya yönelik bir tane komutana bakalım. Bu saldırıya yönelik bir komutan. Buradan beraber bakalım. Ben daha önceden bakmadım. Yani yeteneklerine bakmamız lazım. Çünkü saldırı pek tavsiye etmiyordum ben e, oynadığım zaman. Burada ne diyormuş son yeteneği? Normal kıta saldırı yüzde on ihtimalle bu komutan kıtalarını hücuma geçirir. Seviyesi sonraki seviye için iki saniye için yüzde üç artar. Ancak beceri etkisi boyunca kullanılamaz. Hücuma geçirir.
yüzde on ihtimalle ne olur ben onu anlamıyorum işte. Normal kıta saldırıları yüzde on ihtimalle bu komutanın kıtalarını hücuma geçirir. Hmm. Pek anladığım söylenemez. Şuna bakalım. Konuda önderlik ordular başka bir valiye ait olan bir ordu yendiğinde garnizonlar hariç saldırı seviyesi sonraki on saniye için yüzde iki artar. Hmm. Bunda şöyle bir olay var. Eğer e, ben Alex'imle mesela iki kişiyle savaştım. İki kişiyle savaştım. Birini öldürdükten sonra diğerine saldırdığım zaman bu etki sürecek. Daha demin okuduğumuz yetenek sürecek. Yani oradan bize gelen buff bir dahaki savaşımızda devam edecek. Savaş bitene kadar. Eğer ama o rakip askerlerini geri çekip tekrardan bir daha saldırırsa bana bu biraz problem olur. Şimdi e, Alex de eğer beş beş ve sonraki yeteneği üç ya da ikide falan kalır, kalırsa yani Charles Martel önde tutabilirim. Bir de savunmanın yeteneklerine bakalım. Savunmanın yetenekleri nasıl? Zaten bakmıştım ben daha önceden Richard için de. Burada savunmada şu yetenek çok güzel. Hafif yara alan birimlerin bir kısmını iyileştirme yeteneği. Yani gayet iyi bir şey bu. Burada da karşı saldırı e, normal kıtasal yüzde on ihtimal tüm hasarı sonraki saniyede beş. Evet, bu, bu da güzel. Yani savunma şeyleri çok iyi. Burası çok güzel gerçekten, karşı saldırı, verilen karşı saldırı hasarını da yükselten özellikler var çünkü. Yani şu an kafamda tam net bir kadro yok. Yani Alex aldıktan sonra kimle beraber kullanacağım bilmiyorum ama şeyle de kullanabilirim. Komutanla da kullanabilirim. Hiç belli olmaz. Yani çünkü burada da normal saldırı hasarı bonusu da veriyor. Yani bunu fullleyip de bunu da kullanabilirim. Yani şu an net bir şey söylemiyorum ya. Ama yani yapabildiğimin en iyi şeklini yapmayı düşünüyorum. Yani bundan da emin olabilirsiniz. Elimdekilerin en iyi ihtimalle e, güçlü olacağını düşünüyorum o zaman da. Şu anda ne yapıyorum? Şu anda mecburen kaynak topluyorum arkadaşlar. Ya bu bu sıkıcı günler gidecek. Zaten K V K da buradaki e, bu krallıktaki K V K da yeni bitti zaten. E, bekliyoruz arkadaşlar yani. Burada da sorular varmış. Sorulara bir devam edelim. Basmışız, bir daha şey yapmıyoruz. Gelelim ilk Pisa Kulesi deneyi hangi antik Yunan bilim adamının teorisini çürütmüştür? Bilmiyorum. Sallayacağım. Hmm, Arşimet diyelim.
Bassana dostum. Aa, bilmiyordum bunu. Bunlara ben pek önem vermiyorum ama basalım böyle kafamıza göre atalım. Aha, tuttu. D'ye basacaktım aslında. Her neyse ya, yaparız onu da bir ara. Arkadaşlar, bu videoyu biraz kısa tutacağım. Hmm, çünkü yani bahsedeceğim bir şey kalmadı şu anlık. Hala kafamdaki durumlar devam ediyor. He, sadece şunu söylemek istiyorum size. Ben normalde e, önceki videolarımda size söylemiştim. elli gün ya da elli beş gün bekleyeceğim. O kadarlık bir projem var falan filan diye. Evet, normalde elli gün elli beş gün bekleyecektim. Yani o zamana kadar hem e, efsanevi komutan heykellerim de birikir diye düşünüyordum. Fakat e, benim gideceğim krallıkla ilgili bir iki ters giden durum oldu. Çünkü bizim gideceğimiz krallık, yani benim gideceğim krallık Imperium krallık olma yolunda ilerlemek istiyor. Yani çok güçlü bir krallık yapmak istiyorlar kendilerini ve savaşçı sınıfları beş tane savaşçı şeyleri var. Ekipleri var. Ayrıca hepsi Türk değil. Üstelik e, yani çoğu Türk değil. Çok az Türk var orada. O krallığa yardım eden. Üstelik e, beni çağıran ekip başka bir ekibin lideri. Yani bu beş savaşçıyla bir alakası yok. Adam oraya girip de bizi, beni veya e, benimle beraber benle beraber gelecek arkadaşımı yani diğer güçsüz ekiplerde bırakabileceği ihtimalini göz önünde bulundurduğum için bir yandan da oraya gitmek istemiyorum. Çünkü oraya gitmek için hem pasaport kağıdı gerekli. Ben normalde bu pasaport kağıdını alacağıma V I P puan da alabilirdim yani. Benim için gideceğim yer kesinlikle şey olmalı. Bana artı bir şey katmalı yani. Eğer bana artı bir şey katmazsa bir anlamı kalmayacak çünkü göç etmemin. Bu yüzden arkadaşlar şu anda e, büyük ihtimalle benim o size bahsettiğim <clears throat> göç olayı yatabilir. Yani iptal olabilir. Bu yüzden de ben size başka bir krallıkta video çekmeye devam edeceğim. Yani öncekine pek düşünmüyorum gitmeyi. Bahsedeceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum ve bu tür videoların devamı gelir.